Selam, Hardcore'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün oyundaki tüm işlevli farmların hepsini inşa edeceğiz. Bu videoda elde edeceğimiz şeyler sınırsız totem, sınırsız zümrüt, sınırsız netherite gibi birçok eşya. Hazırsanız videoya geçebiliriz. Evet, bildiğiniz gibi son videoda End'i obsidiyene kaplamıştık. İzlemediyseniz profilden izleyebilirsiniz. İlk olarak barut farmı düşünüyorum çünkü evet sadece bir tane bir şeyim var. Artık o da yok. Öncelikle kazmamı biraz tamir etmem gerekiyor çünkü evet canı bayağı az. Fazla işe yaramadı ama şu anlık bu da yeter. Farmın malzemelerini önce bunların içine dolduracağım, ardından inşa kısmına geçeceğiz. Biraz baktım ve bu farm için deli gibi inşaat bloğu istiyor. Bu yüzden bir kırık taş makinesi yapacağız. Farm komple bitti ve bunu aktif edip buna basarsak galiba çalışacak. Aynen öyle çalışıyor. Şimdi burada biraz AFK bekleyeceğiz. Bir süre AFK bekledim ve abi aşırı güzel.
Evet, ağzından direkt mob farmına geçtim ama mikrofonum bozulduğu için ses kaydedemiyorum.
Botun altını kıracağız ve bu böyle git gel yapacak ve bunlara bastığı için oradaki tuzak kapısını açacak. O su da aşağıdaki mobları alacak ve aşağı götürecek. Şu an çalışması lazım. Şimdi AFK kalma yerini yapacağız. Şimdi biraz AFK bırakacağız. Evet, sonucuna bakabiliriz. Ha, deli gibi düşüyorlar. Oha. Yaklaşık 5 dakika falan AFK bekledim. Biraz daha AFK bekledim ve verimi bu şekilde. Ardından süper ısıtıcıya geçtim çünkü yapacağımız bir sürü farm için güzel bir inşa bloğu gerekiyordu. 10 dakika AFK bekledim ve <laughs> oha! Artık asıl hedefime şeker kamış farmına geçebiliriz. Tüm malzemeleri topladım. Kendi kafamdan yapacağım için bu farmı yani umarım çalışır. Farmımız komple bitti ve <laughs> evet sadece bu kadar değil. Arkasında bir 10 kat daha var.
Evet, ufak bölüyorum. Gittim mikrofon aldım, o yüzden seslendirmeyle devam edebiliriz.
O kadar eşyamız var ama evet bunları depolayacak bir tane bile yerimiz yok. O yüzden gidip iki tane odun kırmak yerine odun farmı yapıyorum.
Tüm malzemelerimiz hazır. Şimdi inşa kısmına geçebiliriz.
Şimdi bunu açarsak bu ağaçlardan kesebiliyoruz. Eğer bunu açarsak uzun jungle ağaçlarından kesebiliyoruz. Fidanı diğer elimize alıyoruz. Kemik tozu da burada. Envanterimizi dolduruyoruz.
Bunu aktif ettikten sonra buraya basılı tutuyoruz. Ama evet, sistem açmayı unuttum. Sistem açıldı ve boom. Buraya basılı tutarak F3T yapıyoruz ve sürekli olarak bunu yüklüyor. Kemik tozları bitene kadar farmla AFK bekledim ve acayip verimli bir farm. Sıradaki farmımız çiçek farmı. Çünkü boya bize ilerideki farmlarda lazım olacak. Farmın malzemeleri zaten az topladım. Şimdi inşa kısmına geçiyorum. Farm bitti. Bir kere buna tıklıyoruz. Ardından buna tıklıyoruz ve evet, çalışıyor. Kemik tozumuz bu kadar yetti.
Ve yine hayatımda sadece bir kere kullanacağım bir farm inşa ettim. Evet, bal farmı.
Farm komple bitti. Şimdi biraz AFK bekleyeceğiz. Gene biraz AFK bekledim ve evet, bu farmı boşuna yapmışız. Sıradaki farmımız bize sınırsız totem ve sınırsız zümrüt veriyor. Evet, bu farm birazcık zor olacak.
Ardından bütün malzemeleri topladım ve inşa kısmına geçtim. Farm komple bitti ama bunu çalıştırmak için kötü kehanete ihtiyacımız var. Evet, bunu da farmını yapıyoruz. Ha, bir de skin değiştim.
Farm komple bitti. Şimdi biraz AFK bekleyeceğiz. Yaklaşık bir saat AFK bekledim ve sonuca bakabiliriz. Aa, ne? Bu kötü. Bu da kötü. Tamam, <laughs> güzel. Bu da güzel. Saatte bu kadar iksir. Yani yeterli gibi. Aynen öyle de farmın sadece kötü 3 çalışıyor. O biraz sıkıntı. Bunu atıyoruz, bunu atıyoruz. Evet, böyle. Tamam, şimdi farm'a gidebiliriz. Evet, selam. Şimdi buraya fişekleri atıyoruz. Buraya da kötü kehanet iksirimizi atıyoruz. 3 atıyoruz. Diğerleri yere çalışıyor mu bilmiyorum. O yüzden risk atmak istemiyorum. Buraya sürekli olarak sağ tık basılı tutacağız. Ve F3'te yaparsak bu sürekli böyle biz bozmadığımız sürece sağ tıkta basılı kalıyor.
Üste defalarca baskın toplanıyor ve bu bize sınırsız XP ve sınırsız totem sağlıyor.
Yaklaşık bir saat AFK bekledim ve 108 seviye olmuşuz ve hala gelmeye devam ediyorlar ama iksir olmadığı için çalışmıyor. Şimdi farmın verimine bakabiliriz.
Oha, bura ağzına kadar dolu. İkinci sıra da dolu. Üçüncü sıra da dolu. Dördüncü sıra da dolu. Ve burada komple dolu. Acayip güzel bir farm. Şu anlık yanıma bu kadar eşya alabildim çünkü başka şalkırım yok ve bunların sadece 2 katını lootladım. Yani bize depolamak için şalkır lazım.
Farmı %80 iskeleden oluştuğu için malzemeler biraz kolay olacak ama evet, yapımı biraz zor. Tam farm yapmaya gidiyorum ki çok korkunç şeyler oldu.
Aa! <gasps> Ne? Az kalsın gidiyordu hardcore.
Normalde direkt farmın yapılışına geçiyorum ama replay kaydını açamadığım için bunu koyamayacağım.
Evet, şimdi sadece şalkır kaldı ve bunu galiba böyle alabiliyoruz. Aynen öyle, tamamdır. Ve tamamdır, farm komple bitti. Şimdi birazcık AFK bekleyeceğiz. Oha, çalışıyor çalışıyor çalışıyor.
Bu farm hakkında çok bir şey bilmiyorum ama birbirlerine vurup bir şekilde çoğalmasını sağlıyorlar. Yani farmın mantığı bu şekilde.
Biraz AFK bekledim ve verimine bakabiliriz. Sağ üstteki yazıyı takmayın bu arada. Bedwars'tan sonra bu sürüme geçince böyle oluyor. Aynen öyle. Evet, şimdi bunları şalkır kutusuna dönüştüreceğiz. Oha. Sandım bitti. Oha! Ve 3 sandık dolusu şalkır kutum var. Sıradaki farm yün farmı. Çünkü yün bazen lazım oluyor yani. Onu da yapayım dedim.
Bu farmda koyunlar sürekli çimen yiyor, yün çıkarıyor ve bir makas bunları otomatik olarak kesiyor.
Şimdi sıra koyunları getirmekte. Tamam, koyunlar bitti. Şimdi bunlara birazcık renk vereceğiz. Farm komple bitti ve bunu açtığımız zaman çalışmaya başlayacak. Evet. Şimdi biraz AFK duracağız ve farmı deneyeceğiz. Süre AFK bekledim ve hemen verimine bakabiliriz. Oo, burada bayağı var. Çık önümden adam. Oha. Aşırı güzel bir farm. Şimdi sıradaki farm Netherite farmı. Çünkü yani neden olmasın, biraz zenginleşelim. Malzemeler hazır ama tek eksik şey 3 tane Netherite. Bununla gideceğiz, bulacağız. O ne? Abi ölüyorum. Bak şeyim takılı değilmiş zırhım.
14. katmana geldik ve 5.25'lik bir yer kazacağız. Evet, o kadar şey toplamışım ama slime bloklarını unuttum. Şimdi geri slime kasmaya gidiyorum. Evet, sonunda buldum. Selam. Of! Farm bitti. Şimdi test edeceğiz. Umarım çalışır. Buraya gidiyoruz. Buraya saat katıyoruz ve patla artık. <laughs> Evet. Çalışıyor. Şimdi böyle bayağı bir AFK bırakacağım. Umarım önüme lava pool çıkmaz çünkü sistemi kırıp tekrardan inşa etmem gerekecek. Şimdi 4 saniye tıklayan bir makro yaptım ve evet, böyle AFK bırakacağım.
Bu farmın tek sıkıntısı lava pool'lar. Karşınıza bir lava pool çıkarsa farmın hepsi yalan oluyor.
Bu kadar netherite için bu farm değer mi bilmiyorum ama normalde daha fazla veriyordu. Ben biraz sıkıntılar yaşadığım için böyle oldu. Şimdiki farm slime farmın, çünkü slime blokları birçok farmda bize lazım oluyor. Malzemeler yine hazır. Yine <laughs> farm yapmaya gidiyoruz. Artık hiç enerjim kalmadı.
Bu farmın kayıtlarını replay'den aldım ama evet, replay'de sıkıntılar var ve kaydım yok.
Biraz AFK bekledim ve bakabiliriz. Ve aynen öyle.
Ve bir şey fark ettim. Benim hiç XP'm yoktu. Evet, siz söyleyin. Tabii ki farmını yapıyoruz.
Evet, farmımız hazır. Oo. Evet, sesini biraz kısabiliriz. Hatta kapatalım. Şimdi AFK bekleyeceğim. Niye? Ben de bilmiyorum. XP gelsin. Biraz AFK kaldım ve neredeyse 150 seviye olmuş. Güzel bir farm.
Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.